Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make the shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light, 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 light the shit up.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Livik haritasında çok güzel, efsane bir şekilde çok iyi bir video çektik sizlere. Örümcek modunda arkadaşlar ağaçların en üstüne kadar çıktık. Ee, düşmanları troll yaptık. Yani o kadar güzel bir video oldu ki arkadaşlar. Yani size tek şunu demek istiyorum. Yani videoda var ya, o kadar eğleneceksiniz ki çok güzel bir video oldu arkadaşlar. O zaman hızlı bir şekilde videoyu geçiyorum. Videoyu geçmeden ilk önce lütfen aşağıdan bir saniyenizi ayırarak kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri de tüm olarak açmayı lütfen arkadaşlar unutmayın. Sizler de bu videoya otuz beş beğeni gelirse bu tarz P U B G Mobile videolarını çekmeye devam edeceğim arkadaşlar. O zaman hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Sizlere iyi seyirler, seviliyorsunuz arkadaşlar. Hadi bakalım. Let's go. Vay sen çabuk indiriyorsun lan. Nereye geldin lan? Burası neresi?
Bir şey geldi yok yanıma.
Bak oy, oyun evler gelmedi. Senin evler geldi değil mi? Bak saçmalığa bak ya.
<laughs>
Evler gelmedi, ben e, aşağıda yüzüyorum ha. Sanki yüzmeye geldim buraya ya.
Vay canına!
Ya oyunu o kadar güncelleme getiriyorlardı. Bu kasma sorununla alakalı bir şey getirmiyorlar ya, ben hiçbir şey anlamıyorum.
Ha burada.
Marked a location.
Aa bende üç x vardı lan, nereye gitti lan?
Orada da.
Watch out! Watch out!
Nope.
O ne lan? Oğlum bot ayağa kalktı, Allah Allah. Yoksa bizi mi deniyordu bu?
Ha ölüyor ya. Öldükten sonra.
Bu, bu bot ne ara bu kadar loot yaptı lan, daha yeni atladı.
Ne bileyim.
Sen örümcek uçtun mu Emre hiç?
Yok.
Oynadın mı?
Bu, bu modda Livik'te mi? Bilmiyorum. Livik'te girmedim ki. Enerji'de hep girdim.
Ha.
Hep Erangel'de. Aha. Aha bu ne yapıyor lan?
Dur kanka.
Nope.
Ver bence şey yapalım. Ee, örümcek ne alalım. Yüksek bir yerlere çıkalım. Troll yapalım adamlara.
Kanka gel şurada vardı. Türkiye'de de var bir tane. Ben şimdi buraya mı?
Vay nasıl gittin oraya?
Adam <laughs> görmez.
Bak, ucu şöyle olanlara çıkacaksın böyle. Nasıl yuvarlak mı?
E, öldün şimdi.
Tam ucuna gel.
Hadi. Ay.
Yat yat şimdi.
Lan oğlum.
Emre bak bunu ba- bazı bazı kişiler bilmiyor Emre. Böyle bak adam giderken vuracaksın.
Enver tabi oğlum.
Ama bazıları biliyor direkt şey yapamazsın.
Bir şey değil mi? Çok güzel lan. Düşünsene şuraya ekip geliyor. Şurada taşın orada. Ayağa kalkabiliyor muyum? Direkt tararım. Burada elbiseni o zaman çıkartacaksın. Benim elbisem mesela çok belli olur. Dur bakayım. Ee, üç x'im var.
Bak mesela gezerken görünüyorsun az bir şey. Kıyatı çıkarırsın.
Ama adam buraya hani e, odaklanmayacağına göre. Aha bu ne yapıyor? Gerçi ulan bu ne yapıyor lan Enver?
<laughs> Nerede lan?
Enver baydım baydım. <laughs> Enver adam aynen adam hala etrafa bakıyor.
Bak bak gö- gördün mü adam seni görmüyor.
Dur bende altı x vardı. Taktım.
Dur dur ben de çıkacağım.
Enver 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 takım arkadaşı geldi.
Allah belanı. Sen beni oradan koru diyecektim gördüm. Vursan vur vur.
Hadi.
Helal.
Hadi bakayım. Adam hala beni arıyor var ya. Ama var ya bak.
Yine taktik Emre sana.
Şu aynen bu aşırı iyi Enver ya. Bak iki tane aldık, dört kill.
Bana bak Emre şey.
Neredesin? Abi efsane Enver. Bak çok güzel lan.
Ha.
Ay Red Zone bizim üstümüze düşmesi yok mu?
Adam seni şey yapsan göremez ha. Peki böyle sık. Can, canın gitmesin yani.
Ay Enver çıktım. Attı. Enver adam. Lan bir dakika nerede?
Vur vur.
Nerede lan?
Arkada arkada.
Ben niye görmüyorum?
Ha şu kulübede kulübede.
Tam gördüm bir dakika.
Kulübede.
Hadi tamam bunu da aldım. Bu zaten bottu. Enver biz var ya böyle bu taktik ne? Adamları çok rahat alırız ha. Ama şu an adam yok. Zaten beni buradan her türlü görürler.
Abi ya.
Hani yakın olduğu için daha büyük bir ağaç bulmamız lazım. Mesela şu.
La, bak mesela şu an bana sıksan.
Enver şuna çıkar mı?
Nereye? Çıkar bu ağaçlarda.
Bence o ağaca çıkaralım. Aa bir tane daha adam var. Enver. Na, aha, bu ne yapıyor lan? Hadi. Abi çok güzel. Lan altı kill aldım. Vallahi var ya aşırı iyi var ya. Adamlar beni zaten fark etmez ki. Adam abi buraya niye baksın ki adam ya? Adam buraya bakmaz abi.
Aynen şey yapamaz. Sadece etrafa bakar.
E yani.
Daha bu şey bunu bilmeyenler ölür tabii. Ama bilenler direkt ağaca bakar.
Dur bakayım ben senin oraya mı çıksam? Ya da alan mı versin? Alanı mı bekleyelim? Ne yapsam ya? Aynen orada orada. Bak bu şu an görüyorum ha lan yere yatmış. Aa. Bir body bir daha. Bak bakıyor hala bakıyor adam nerede? Baydım. Bir tane daha geliyor Enver. Onu da alacağım.
Sıktım.
Seni gördü galiba.
Ay kaç tane body attım. Alan dışı Enver. Enver bak şurada.
Değil mi sanki?
Enver bir sürü body attım ya. Alan dışına kaldı ha. Dur bakayım, o alana giremeyecek ha. Her türlü alırız. Enver biraz daha bekle, o alana giremeyecek.
Oğlum onlar hala var lan.
Yine baydım lan, yine baydım ha.
Boş ver. Tam boş ver gelsin boş.
Gelsin mi? Tamam ellemiyorum.
Yaklaştım
Enver abi. Enver var ya efsane ya. Abi bu nasıl bir şey?
On, onlar daha devam ediyor.
Enver benim bu arada var ya.
Boş ver.
Benim var ya bu arada kill gelmedi ha. Killimi çaldılar ya. Hayır lan Enver. Bak sakın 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 sakın.
<laughs> Tamam.
Ay yapma be. Ya hayır ya.
Nope.
Aldım aldım aldım. Lan kili çaldı ya.
Yok,
Lan bota bak ya. Lan sen hayırdır lan?
nasıl kalan vardı?
Var arabayı önüne koyayım dedim. Belki kill çalmaz dedim ama kili hemen aldı ya. Bot bile aç göz olmuş ya. Böyle bir şey yok ya. Aynen oradan. Nerede lan? Oğlum kafasına o ne Enver? Kafasına bir şey takmış ha.
Beyaz destansı kask. Kafa.
Bakayım. Ha, okey okey.
Kedi.
Kedi kafası mı? Bir şey diyor mu orada? Çıktım çıktım çıktım. Hadi yat lan, yat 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 yat. Adamı gördün. Adam inşallah beni görmemiştir ha. Kanki.
<laughs>
Nope.
Nerede lan? Öbürü nerede?
Aldım. Onu da aldım. İşte bu be lan.
Helal olsun.
İşte böyle. Enver. Lan! Bana sanki biri sıktı ama. Aa Enver burada da adam var lan.
Ya
Oha. Lan kör oldum. Enver ağaçta da adam varmış.
Beni gördüler.
Abi hayır. Hayır. Sakın sakın sakın. Enver gel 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 gel. Lan koş.
Lan dur dur dur.
Tamam durdum.
Nerede?
Ya hayır ya. Hep de böyle oluyor var ya.
Oğlum bir
Ya yok abi ya.
Adamlar görüyor ya. Bak önümdeki ağaçta adam vardı ya. Orayı hiç fark etmedim var ya.
Dünyasına yetiştiğinden.
Evet arkadaşlar, o A V M'ci bana sıkmasaydı arkamdaki iki tane düşmanı almıştım. Çok rahatlık bir şekilde onları alacaktım arkadaşlar ama bana A V M'ni sıktı. Gördüğünüz gibi yani hem arkamdaki adamları, e, yerimizi belli ettik hem de, e, zaten direkt öldük. Sizler de gördünüz arkadaşlar. Keşke, e, o bana sıkmasaydı var ya, her türlü biz belki birinci olabilirdik orada. Ama arkadaşlar, e, video o kadar güzel oldu ki, o kadar eğlendim ki inşallah sizler de eğlenmişsinizdir. Böyle videoların devamını istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri de tüm olarak açmayı lütfen arkadaşlar unutmayın. Bu videomuzun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. O zaman bir dahaki P U B G Mobile videosunda görüşürüz. Hepinizi yorumlara bekliyorum. Bay bay. Hadi bakalım.